Arkadaşlar Adana'dan Seyhan Barajı'nın, Seyhan Nehri'nin diyeyim, yukarı bir yerine geldim de burada yine baraj var. Kısmet olursa burada bir kano yapmayı düşünüyorum ama aşağı nasıl ineceğim? Çok güzel bir yere benziyor. Ama aşağı nasıl ineceğim bilmiyorum. Bir bakalım, bir aşağı ineyim bakayım. Gerçekten efsane bir yer ya. Merhabalar. Bugün buraya geldim. Burasını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Seyhan Nehri'nin üst tarafında, Aladağ'ın alt tarafında bir yer. Seyhan Nehri buralardan, bu dağların arasından Adana'ya doğru gidiyor. Bu Seyhan Barajı ve Çatalan Barajı'nın da üzerinde olan bir yer. Bakalım, sabah geldim, şu anda bir kahvaltı yapayım, bir şeyler yiyeyim. Sonra kanoyu şişireceğim. 3 kişilik tek başımayım. İnşallah başarırım bakalım. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Sonra beraber inşallah şuraya açılacağız.
Evet. Arkadaşlar burası işte. Burası Seyhan Nehri'nin olduğu yer diyelim. Aşağı doğru gidiyor.
Uzun zamandır kano yapmadığımız için formdan düşmüşüz. Evet. Arkadaşlar bugün 1,5-2 saat kadar burada değişik bir ortamda, güzel, benim sevdiğim ortamlar, yalnız kimse yok benden başka. Yasak bölge olabilir, bilemiyorum. <laughs> Ortalıkta zaten buğdaylar da yeşermiş. Güzel. Su da güzeldi. Biraz soğuktu tabii. Yayla suyu. Allah'tan yüzmüyorum. Biraz soğuğa karşı bu sene bir hassaslaştım. Evet arkadaşlar, sizlere diyeceğim bu kadar. Ha. Evet, sizlere diyeceğim Decathlon'un bu 3 kişilik kanosu 3 yıldır bende zaten. 3 yıldır güzel kullanıyorum. Bir sıkıntım yok. Decathlon'un bu 3 kişilik kanosu tek başıma da gördüğünüz gibi şişirdim. Kendim topladım da şimdi. Bunu aslında şişirip toplamasından değil de kurutmasından en çok zor sunuyorum. Çünkü kurutmayıp çantasına koyduğun zaman bir koku yapıyor arkadaşlar. Onun dışında bu kano gerçekten güzel bir kano. Sizlere öneririm. Hem evde yer kaplamaması açısından hem de uzun zaman iş görüyor. Ben de 3 yıldır bende. Gerçi sürekli kullanmıyorum ama dikkatli bakarsanız bayağı kullanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.